İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamenei, sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir büyüğümüz. Ne diyor? Bizim İsrail'e karşı duruşumuz her zamanki gibi. İsrail, Batı Asya bölgesinde kötü huylu, kanserli tümördür. Bunun sökülmesi ve yok edilmesi gerekiyor. Bu mümkün ve bu olacak. Değerli Ali Hamenei'nin ben ellerinden öpüyorum ama bu Kur'an'a, akla, vicdana aykırı. Bir kere İsrail'in orada olacağını Allah Kur'an'da belirtiyor. İki net ayet var. Kur'an ayeti. Orada yaşayıp orada ölecekler. Allah onlara vatan olarak orayı vermiş. Orada fitne çıkartmaları yasak. Kan dökmeleri yasak. Orada yaşamaları yasak değil. Onun için de inşallah Allah Moşiyah Mehdi'yi bir an önce zahir eder. Orada İsrail'de, İran'da huzur içinde hepsi birlikte kardeşçe yaşarlar. Böyle bir çözüm olmaz, böyle bir olay olmaz. 3500 yıldan beri sadıklar Hazreti Musa'ya. Ben ondan alnından öperim. 5000 yıldan beri de Hazreti İbrahim'e sadıklar. Ben onların alnından öperim. 7000 yıllık belki 7-8 bin yıldan beri de Hazreti Nuh'a sadıklar. Ve bütün peygamberler sadık ve saygılılar. Ben onları alnından öperim. Onların kılına dokunan da canına dokunuruz. Mazlumun kılına dokunanın canına dokunuruz. Gök kubbeyi başlarına geçiririz. Her zaman söylüyorum. Ama zalimlerine Allah hidayet versin. Vermiyorsa Allah helak etsin. Kan dökücü zalimlerine Allah hidayet versin. Hidayet vermiyorsa helak etsin. Ama ben mazlumun kılına dokundurtmam. Yani bunu unutacaklar.